Kemal Sunal ve Adile Naşit. Bu iki efsane isim nasıl gülüyorlardı? Joker'la Heath Ledger ve karakterlerinden tanıdığımız Jim Carrey. Bu iki oyuncu nasıl gülüyorlardı? İşte hepsi bu videoda. Bayanlar baylar, Oyuncular Nasıl Güler videosuna hoş geldiniz. Elimden geldiğince size burada oyuncuların nasıl güldüğüyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Ama gelin ilk başta size vermek istediğim bir iki bilgi var. Bildiğiniz gibi Patreon'da bana destek olabilirsiniz. Altta çıkan adresi internet arayıcınıza girdikten sonra karşınıza çıkan sayfaya gelip bana destek olun lütfen. Bu konuda biraz yardıma ihtiyacım var. Yardım ederseniz çok sevinirim. Gelin videomuza geçelim. Evet, oyuncular nasıl güler? Fark ettiyseniz ilk saydığım iki isim, yani Kemal Sunal ve Adile Naşit. Gülüşleri her zaman aynıydı. Çünkü zamanının oyuncularının bu gülüşleri onların kendi imzalarıydı.
Hey Allah ya.
Evet, kendi imzalarıydı. Ben buna böyle diyorum daha doğrusu. Çünkü karakterleri ne olursa olsun, isterlerse anne, isterlerse teyze ya da başka bir şey, genel anlamda karşımıza hep aynı kahkaha ve gülüşlerle çıktılar. Tabii ki zamanında halkın güvenini kazanmış ve içlerinde kabul edilmiş oyuncular olarak, ki Yeşilçam genel anlamda halkın en sevdiği oyuncu gruplarını oluşturan bir topluluktu. Ki zamanımızda böyle bir şeye de ihtiyacımız var bence. Bu iki unutulmaz karakterin kahkahaları hep aynı olmuştu.
Bak sen.
Peki ama karakterleri, yani oynadıkları karakterler farklı olmasına rağmen aynı kahkahayla kendilerini nasıl sevdirebilmişlerdi?
Evet, gülün gülün, açılırsınız. Açılırsınız. İyi.
Aynı kahkaha ile nasıl insanların gönlüne taht kurmuşlardı? Çünkü yaptıkları karakterlerde kahkahaları en içten gelen kahkahaydı. Bunu ne demek mi istiyorum? Her yaptıkları karakterde karaktere o kadar bağlı ve inanmış şekilde oynamışlar ki onların attığı aynı kahkahalar bize hiç yadırgayıcı gelmedi. Birazcık işin temeline dönelim. Stanislavski, Rus yönetmen, kendisi zamanında oyunculuğun hep aynı durumda işleyişinden isyan edip kendi tiyatrosunu ve eğitim metodu üzerinde çalışmalar yapmış. Yaklaşık 18 ay çalıştıktan sonra kendi oyunculuk tekniğini geliştirmiş. Stanislavski şöyle der: yaptığınız karaktere çok iyi inanın. Yaptığınız karakteri rol yapıyorum diye yapmayın. O zaman baskı altında kalıp yapay bir seviyeye ulaşırsınız. Yaptığınız karaktere inanın ki gözlerinizle, ayaklarınızla uyumlu bir şekilde karakterinizi verebilsin. Aynı zamanda Stanislavski der ki, nasıl bir orkestranın şefi onlarca ve yüzlerce enstrümanı parmaklarının ucuyla yönlendirebiliyorsa, bir oyuncu da tiyatro sahnesine çıktığı zaman Parmaklarının ucuyla gerçekten hissettiği karakterle seyirciyi yönlendirebilir. Yani burada asıl anahtar şey Kemal Sunal ve Adile Naşit gerçekten inanarak ve gerçekten içlerinden gelerek bu karakterleri canlandırmışlar. Nerede izlerseniz izleyin hiçbir şekilde yadırgamazsınız. Çünkü oyunculuğun en temel ilkesi olan inanmak ve o karakteri tanımak üzerine kurmuşlardır tüm karakterlerini. Bu yüzden en iyi, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından, en efsane oyuncularından birileri olmuşlardır. Şimdi gelelim bu kahkahalarla ilgili. Türkiye'de daha önce bir program yapılmış mıydı? İnternetten yaptığım araştırmalarda bir tane programa rastladım. TRT'de üstadımız rahmetli ruhu şad olsun Erol Günaydın'la bir kahkaha programı yapmışlar. Daha doğrusu normal bir sohbet, talk show tarzında bir program yapmışlar. Fakat burada Erol Günaydın'a kahkahaların nasıl atıldığına dair birkaç bir şey sormuşlar. Gelin bunu birlikte izleyelim.
Gözlerinin içi gülmek. Zoraki gülmek. Gülümsemek. Bıyık altından gülmek. Acı acı gülmek. Kıkır kıkır gülmek. Gevrek gevrek gülmek. Kahkahayla gözünden yaş gelinceye kadar gülmek.
Evet, şimdi kendimizden biraz bahsettik. Peki ya Joker karakteriyle efsane olmuş Heath Ledger ve diğer karakterlerle efsane olmuş Jim Carrey, bunlar nasıl karakterlerine uyum sağlayabiliyorlar? Şimdi biraz sıkıntılı bir yerlere geleceğiz aslında. Heath Ledger Joker karakterine hazırlanırken 2 ay boyunca kendisini bir otel odasına kapatmış. Karaktere o kadar iyi hazırlanmış ki kendisi bile artık karakterden sonra, oynadıktan sonra dünya üzerinde böyle bir insanın yaşamaması gerektiğine inanıp intihar etmiş. Sanırım aşırı dozdan ilaçtan intihar etti. Peki Heath Ledger neden böyle bir şey düşündü? Ya da neden intihar edip kendini öldürdü? Burada yine Stanislavski'nin sözleri devreye giriyor. Karakterinize inanın. Onu gerçekten benimseyin. Kendinizden bir parçaymış gibi oynayın. Hiçbir şekilde rol yapma baskısıyla ortaya çıkmayın. Eğer karakterinize fazla inanır ve üzerinde fazla durursanız ve bunu gerçek hayata yansıtmaya başlarsanız işte orada ipin ucu kaçabilir. Bu konuda çok dikkatli olun der Üstad Stanislavski. Ve Heath Ledger'ın da maalesef başına gelen buydu. Joker karakterini o kadar çok benimseyip gerçek dünyasına taşıdı ki böyle bir insanın dünya üzerinde yaşaması Uygun değil diyerek intihar etti. Peki ya Jim Carrey? Evet, ben Jim Carrey'i şahsen çok başarılı bulurum ve çok severim. Özellikle son çıkan sinema filmi Yes Man ve son çıkan dizisi Kidding ile tekrar oyunculuğunda ne kadar iyi olduğunu insanlara gösterdi. Fakat Jim Carrey'nin insanlardan koptuğu bir nokta oldu. Bu da oynadığı karakterler yüzünden diye asılsız haberler çıktı. Tam olarak olayın içeriğini bilmesem de Jim Carrey bir süre sonra oynadığı karakterleri artık bu işlerin güzel işler olmadığını ve kendisinin yaşamını sorguladığını söyleyerek bir anda oyunculuktan ve herkesten uzaklaştı. Hatta onunla ilgili bir ara delirip sokakta yalnız yaşayanlarla birlikte yaşadığını söyleyenler oldu. Fakat Jim Carrey daha sonra bazı rehabilitasyon merkezlerinde tedavi olduktan sonra dünyaya geri döndü. Dünyaya geri döndü diyorum çünkü kendini bayağı bir dünyadan soyutlamış haldeydi. Peki ya Jim Carrey bunu neden yaptı? Sanırım burada da Heath Ledger'ın başına gelenler biraz Jim Carrey'nin başına gelmiş. En sonunda o kadar çok karakter çıkardıktan sonra kendi iç dünyasında karakter uzlaşmazlığı yaşayıp biraz sağlığından olmuş, akıl sağlığından. Yine burada Üstad Stanislavski'nin söylediği karaktere biraz mola vermek sözü geliyor. Mola vermek derken yani karakterin sınırlarını iyi belirlemek. Bazı insanlar işini çok çok iyi yapabilmek adına karakterlerine oldukça bağlı kalıyorlar ve hatta günlük hayatlarında karakterleriyle birlikte yaşıyorlar. Bazı oyuncular da oynayacakları karakterleri iç dünyalarında o kadar iyi saklıyorlar ki sete gittiklerinde farklı, set dışında farklı insanlar oluyorlar. Türkiye'de buna çok maruz kalıyoruz tabii ki. Bunun birçok örneği var. Kemal Sunal'ı eşol eşek diye çağırmak, Şener Şen'i seni namussuz seni diye çağırmak gibi örneklerimiz var.
Eşşoğlu eşeğe bak.
Seni beni görüyor. Seni namussuz seni.
Peki ya bu kahkaha konusuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten karaktere çok iyi girmekle ilgili değil mi? Bence öyle. Zamanında üstadlarımız o kadar güzel yapmışlar ki rollerini, insanlar hep onlar gibi gülmeye çalışmışlar. Keşke şimdiki zamanlarda da kahkaha atan ve bizi gerçekten çok iyi güldürebilen karakterlerimiz olsa.
Tövbe mi? Tövbe! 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 Gıdıklama! Tövbe!
Ama televizyonda ve internet dünyası dizilerinde o kadar çok entrika yüklü ve duygu yüklü işler yapıyoruz ki maalesef bu tarz şeyleri pek göremiyoruz. Genelde birkaç isim dışında bizi güldürebilen çok fazla isim yok Türkiye'de. Eskisi kadar olsa yani. Ama sessiz olun, kahkahayı yüzünüzden eksik tutmayın. Evet baylar bayanlar, bu videodan da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunculuğun kahkahasının sırlarını biraz size açmaya çalıştım. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve bana abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> That's really funny. You know, now I go, oh! Oh! Oh, beautiful!
Domates.
Ah gece gelme gündüz gel, tenhalarda menhalarda buluşalım vay vay. <laughs>